Karşınızda Rafet Pala.
O Taygu Koleji'nin kurucusu ve sahibidir.
Torunlarını okula isimlerini verecek kadar seven biridir.
Kaya gibi sert bir yönetici.
Ama baklava gibi tatlı bir dededir. Tanısanız çok severdiniz.
Biz Rafet Bey'i tanıdığımız için müteşekkiriz.
Merhaba, ben Rüya. Taygu Koleji'nin müdürü, aynı zamanda da tarih öğretmeniyim. Bütün çocukların dostuyum. Böyle yumuşak görüntüme bakmayın. Çocuklarımı üzecek olanın karşısına dağ gibi dikilirim. Binlerce çocuğun annesiyim.
Merhabalar, ben Refika. Her başarılı erkeğin yanında bir kadın vardır derler ya. İşte Rafet Bey'in yanındaki kadın da benim. Rafet Bey'in eşiyim. Torunlarımı canımdan çok severim. Onları üzenleri hiç sevmem.
Merhabalar. Ben Savaş. Matematik öğretmeniyim. Sayılarla yaşadığım için oldukça dakik ve disiplinli biriyim. Bu yüzden Rafet Bey tarafından çok sevilirim. Bedavadan okçuluk dersleri veririm. İnşallah beni gerçekten seviyordur. İyi niyetimi kullanıyorsa çok teessüf ederim.
Merhaba kuzucuklarım. Ben Saniye Ana. Kendimi bir cümleyle özetleyeyim. Ben bu okulun her şeyiyim. Her şeyi bilir, her bir şeyi duyarım. Rafet Bey sağ olsun, her işe de ben koşarım. Maazallah bana bir şey olsa bu okul bir gün bile ayakta kalmaz vallahi diyeyim bak.